Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam Erkekler Dokunulmazlık Haftası'nın ikinci oyunu vardı ve Best of'a kalan oyunda kazanan yine kırmızı takım oldu. Böylelikle mavi takımda Sedat'tan sonra Volkan ve Batuhan da konsey olmadan potaya gitmiş olan yarışmacı oldu. Bu akşama baktığımızda artık mavi takımda gidecek erkek yarışmacı kalmadığı için büyük ihtimal konsept uyması için, senaryonun oturması için kırmızı takımın kaybetmesi gerekiyor. Ama fragmana baktığımızda değişik kavgalar var. Yine Dominik Adalet Sarayı'nın Survivor Hukuk Mahkemesi Baş Hakimi Acun Ilıcalı meydana çıktı. Bir Batuhan, İsmail Balaban gerginliği var. Oraya da geleceğiz ama düne baktığımızda kırmızı takım 2'de 2 yaptı erkekler dokunulmazlık haftasında. Peki öncesine baktığımızda düello vardı. Meryem ve Sevgi arasında düello vardı. Bu düello final düellosu olarak gözüktü. Yağmur'un adayı kim olacak? İlk oyunda Sevgi'nin seçtiği oyunda 2-0'dan 3-2 Meryem kazandı. Meryem'in seçtiği atışta bu sefer 3-2 Sevgi kazandı. Allah Allah, o Sevgi'nin seçtiğinde Meryem, Meryem'in seçtiği oyunda Sevgi kazandı. Gerçi Meryem bence o basket atışlı top devirmeyi yanlıştı. Sadece labut devirmeli disk atışını atsaydı Sevgi'yi rahat yeneceğine inanıyordum. Ama gitti o basket atışlı top devirmeye gitti. Sonuçta finalde yine Sevgi'nin seçtiği küp devirme kum torbasıyla bu sefer de 3-1 Meryem yendi ve bu akşam oynanacak olan finallerin finali Kadınlar Haftası'nın arkası yarın gibi her gün ileriye iteklenen bir şekilde yarım çolak bir şekilde Yağmur'la Sevgi yarışacak. Bakalım Yağmur da elense üzülecek bir durumumuz yok. Sevgi de elense üzülecek bir durumumuz. İzleyici olarak sezonun damga vuranları olarak baktığımızda ikisi de gitse de hiçbir sıkıntı olmaz. İzleyici için üzüntü verecek bir durum olmaz. Evet, şimdi düne geldiğimizde nasıl kazandı kırmızı takım? Gerçekten erkeklerde 8-2 kırmızı aldı. İyi bir sonuç. Kadınlarda ise 8-2 mavi aldı. Şimdi şuraya bakıyorum. Best of'a kaldı. Best of'a kaldığında ise durum 2-2'ye geldi. Halbuki kırmızı takım alır gibi gözükürken bir anda durum 2-2'ye geldi. Finale geldiğimizde finale çıktılar.
Dilşah finalle aslında çıkmaması gerekiyordu. Finali yapamayan bir insan, o anda otokontrolü iyi tutturamayan bir yarışmacı. Her zaman da böyle oldu ama bu sefer şeytanın bacağını kıracağım dedi ama kıramadı. Yine beceri gösteremedi. Yine yapamadı. Hatta Adem geldi, kafa kafaya başladı atışa. Aslında Adem de yarışma boyunca yaptığı erkeklerdeki o güzel atışlarını Adem de yapamamaya başladı. Kötü atışlar uzun sürdü. Dilşah zaten beklenen şekilde eli ayağına karıştı, attı, resetler falan filan derken yine finali yine daha soğukkanlı, daha tecrübeli bir insan Adem aldı ve takımına galibiyeti getirdi. Tebrik ediyoruz kırmızı takımı. Şimdi burada güne gelmek istiyorum. Yarışmaya geleceğim ama günün başında Sedat ekran ve monitör karşısında konuşuyor. Şimdi Sedat konuşuyor. Sedat diyor ki ben kırmızıdan maviye geldim. Bazen şer görünen şeylerde hayır olabilir. Her şeyde bir hayır vardır mantığı üzerinden müspet, kendini daha böyle moralini yükseltecek, kendini avutan bir cümleler kuruyor aslında Sedat. Sedat kötü niyetli değil, hep böyle mülayim durmaya çalışıyor. Bu mülayim dururken hani her şerde bir hayır vardır. Lakin ben buradan Sedat'a şunu söylemek istiyorum. Sedat, seni oraya gönderen kim? Acun. Şimdi Acun gönderdiğine göre durum şuna dönüyor Sedat konusunda. Her şerde bir hayır vardır ama her hayırda da bir şer olabilir. Bunu hayır olarak görmek bence çok yanlış çünkü seni oraya normalde senin gitmemen lazımdı. İsmail Balaban en kötü ihtimal oraya gitmesi gerekiyordu ama seni gönderen Acun olduğuna göre ben bu şerde bir hayır olduğunu hiç sanmıyorum sevgili Sedat. Ama bir diğer husus daha var. Sedat mavi takıma gitti. İlk yarışını aldı. Dün hiçbir şey alamadı. Zaten 8-2 kaybettiler. Birini Batuhan, birini Volkan aldı yarışta. Sedat'tan hiçbir şey olmadı. Kılı kılına kaybetti. İyi yarışıyor. Ayrı bir şey ama Sedat eğer bu hafta, yani bu hafta adaylardan biri zaten Volkan, Batuhan var. Bir kişi daha bu akşam çıkacak. Bakalım Sedat buradan da çıkar ise, Sedat biraz daha ilerlerse burada açık olan bir durum var. Benim kanaatimce şu: seneye kim damga vurdu? Seneye damga vuran kadınlarda Almeda'dır. Almeda gerçi bütün erkekler bazından olan damga vuran en önemli lider yarışmacı oydu, kraliçeydi. Eğer Sedat da giderse bu sefer seneye damga vuran konusunda Almeda 1, Sedat 2 olur. Beklenmedik başarı olarak hani halkın gözünde baktığımızda Almeda kapalı kutuydu, bilinmeyendi. Çok iyi çıktı. Sedat daha önce yarışmıştı, bilinendi ama yaşı itibariyle baktığımızda Geldiği takımdaki kılı kadayıflara baktığımızda Sedat'ın çok fazla duramayacağını beklerken Sedat gerçekten şapkadan tavşan çıkardı ve daha da ilerliyor. Daha da ilerlerse, bunda burası artık kritik eşik, buradan da ileri giderse Sedat seneye damga vuran ikinci kişi olacak diye ben inanıyorum. İnşallah da gider. Gider mi? Belli olmaz çünkü yarışmalarda biz ne insanlar gördük. Çok kofte olan insanlar gördük ama Sedat yarışta kaybetse kafa kafaya geliyor. Son anda kaybetti. Dünkü yarışmada da öyle. Çok da ezilip büzülen, zayıf halka olarak veya da kolay lokma olarak görülen bir yarışmacı değil. Bunun dışında <clears throat> kırmızı takım eleştirisi Adem, hani Hikmet, Seda falan orada eleştiri yapıyor. Şimdi adaya gitmişler. Adem, Hikmet, Sema, Balaban konuşuyorlar. Şimdi konuştukları yerde gerçekten mavi takımda hani Batuhan söyledi ya, biz yol arkadaşıydık 6 kişi ve kemik o yol arkadaşı kaldı, Yusuf gitti bu hafta falan. Bunu çok iyi ben de eleştirmiştim. Yani siz bir çeteydiniz, herkesi elediniz. Adem, onlar da söylüyor. Burada son zamanlarda gerçekten çok iyi yükselen bir Poyraz vardı. Poyraz'ı Katakulle ile çok iyi itinayla adam satıcı Volkan üzerinden Poyraz'ı hallettiniz. Ardından Almeda'ya bir kumpas, bir Katakulle, bir Ali Cengiz. Hop, Almeda gitti. Görüntü hala yok. Acun'un söylediğine artık Acun ne derse ona inanmak zorundayız. Ve onun arkasından da Yusuf'un bildiğim kadarıyla bu iletişimlerde, bu gittiği yerlerde Yusuf'un iletişimlerde aldığı bilgiler doğrultusunda bir de olan olaylara, Volkan olayında falan filan derken en son Adem'in Batuhan'a söylediği Yusuf'u seçsene, onun puanları yüksek, onu da duyan Yusuf gerçekten demoralize oldu. Bunun da sonucunda Yusuf elendi gitti. Baktığımızda iyi sağlam insanlar, mavi takıma sayı getiren, oyun kazandıran insanlar gitti. Kendilerini çete olarak gören, grup olarak gören Batuhan Ayşe'si başta olmak üzere duruyorlar ve kaybetmeye mahkum oldular. Pasoda kaybediyorlar. Almeda sayesinde, bakın Almeda çok büyük bu takımın yükünü çekiyordu. Almeda bu takımın paso yarış kazanıp yemek yemesini, vitamin almasını, protein almasını sağlayan en önemli yarışmacı unsurdu. O da gitti, Poyraz da gitti, Yusuf da gitti. Dımdızlak orada da kaldılar. En sonunda da Acun onlara hop bu da bizim oğlan Mahmut der gibi Sedat'ı verdi. Her şerde bir hayır, her hayırda da bir şer var gibi. Sedat da orada şu an patinaj çekiyor. Bir şey de yapamıyor. Umarım daha da iyi olur.
Bu yüzden eleştiri yapıyorlardı. Doğru eleştiri. Ben de eleştiri yaptım. Mavi takım elindeki silahları kaybetti. Yani Batuhan'ın planları, Ayşe'nin sinsilikleri gibi gözüken bu olayda doğru yaptıklarını sanarken aslında çok büyük yanlış yaptılar. Burada şu an mavi takımda Poyraz'ın duruyor olması mavi takım için büyük avantajdı. Almeda'ya yapılmasaydı bu tuzak, Almeda onlar için büyük bir kozdu. Onlar da gidince öyle dımdızlak kaldılar. Öyle elenip elenip gidecekler. İnşallah düşüncem o. Şimdi Batuhan Hikmet yarışı vardı. Siz fark ettiniz mi? Batuhan Hikmet yarışı bittikten sonra Batuhan Hikmet'e kaybetti. Ayşe Hanım mutlu. Bir önceki oyunda da Volkan kaybettiğinde galiba Ayşe orada kahkaha atıyordu. Ayşe, Batuhan dert yanıyor. İşte bana buradan söylesenize kaç kişi olduğunu söylesenize, kaç şey kaldığını söyle, ben bileyim, ben sağa sola bakmayayım derken yani Ayşe'nin çok da umurunda değil. Ayşe hep gülüyor. Batuhan dert yanıyor. Yarışı kaybetmiş. Diyor ki ben bu atış yaparken de benim kaç tane kaldığını, onun kaç tane kaldığını bana söyleyin, yanımdasınız. Ben oraya bakmayayım diyor ama Ayşe'nin umurunda değil. Ayşe'nin kafasında Batuhan'ı da kızaklamak var. Bu açık ve net. Ayşe rahatladı. Niye? Almeda gitti. Karşıya bakıyor Ayşe. Ayşe'yi pataküte şamarlayacak bir yarışmacı yok. Seda yok. Yağmur geç, Aycan'ı geç, Meryem'i geç. Ayşe diyor ki ben bunların arasından finali görürüm aga diyor ve kafası rahat gülüyor artık. Hani dünya şeyine, minare şeyine orada yan yatıp yani Batuhan ona kızsa bile hiç dert etmiyor. Çok da tın, çok da fifi diyor yani. Açık ve net. Ayşe'nin değişmeyen huyları. Bir de yarışma başlıyor kadınlar şeyinde. Ayşe oradan hemen zıp diye zıplayıp Meryem'i seçti. Sevgi buna ayar oldu. Bunu bütün sene boyunca gördük. Sevgi hiç ses çıkarmıyorlar. Sonra seçemeyince, seçme yapmayınca, seçme hakkını kullanmayınca hemen bıdı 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 bıdı. Ya önce çıksan oraya, vursa ya masaya. Murat deyince, seçmeye başlayın deyince hemen çık ortaya ben seçiyorum de. Yorgunum morgunum diyorsun. Ayşe çakal. Ayşe hemen ortaya bir zıpladı. Düellodan çıkmış, 3 tane yarış görmüş olan Meryem'i seçti. Ha, Allah'ın adaleti, Allah'ın da bir oyunu planı var ve Meryem Ayşe'yi yendi ilk oyunda. Ayrı bir şey ama Ayşe her zaman çok kurnaz. Çok, o kadar kurnaz ki ya burada söylüyoruz. Millet diyor ki Ayşe kadar başına taş yağsın. Abi görünen köy, biz Ayşe düşmanı değiliz. Biz yarışmaya, performansa, duruşa, beşeri münasebetlere, oradaki hal ve hareketlere bakıyoruz.
Hani lütfen. Ve geliyorum çakma kraliçe Sema. Hep buradan Sema diyesim var. Sema harbiden çok boş yapıyor ya. Sema gerçekten kaybettiğinde sardı Hikmet'e. Hikmet'e kuruldu yani. Ama Hikmet orada bu akşamın fragmanına bakıyoruz. Adem de artık Sema'ya karşı ters yapmaya başladı. Hikmet açık ve net olarak Sema'ya diyor ki yanlış yaptın. Şimdi Sema yarış bitmiş. Hemen bir bahanesi var. Bana hemen gelmeyin. Bana bir dakika müsaade. Ya bırak bunları. Yarış bitmiş. O an yarışın sıcaklığındasın. Hikmet geliyor ki diyor ki sana Sema şöyle atman lazım. Diski işte halkayı havaya kaldır. Ucunu kaldır, aşağı indir. Sema benim diyor o an diyor gergin olduğumu biliyor. Bilerek geliyor. Hayır, bilerek gelmiyor. O anda parkur müsait. Yedekten 3-5 atış yapma hakkım var. Bunu sana yarışma gereği veriyorlar. Sen şimdi oraya gideceksin, dinleneceksin, nabzın düşene kadar öbür yarışmacılar parkura girecek. Sana bir daha gelip orada Hikmet böyle atman gerekir diye parkurun orada gösterim yapamaz ki. Hikmet çok doğru yaptı ama Sema hani harbiden koca karı gibi, harbiden var ya çenesi ya bıdı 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 bıdı. Hatta Adem Sema yokken de söyledi. Hikmet haklıydı. Hikmet doğruyu söylüyor. Aycan da doğruyu söylüyor. Yağmur eskaza Yağmur'la bile tartıştı. Yaveri bile artık ona baş kaldırıyor. Artık gına geldi Sema'dan ya. Her kaybettiğinde Hikmet'te sarıyor. Hikmet çünkü lafı o sapan gibi atınca Hikmet'e kızdın, niye bana söylemiyorsun diye. Hikmet yani Sema'da yok öyle omurga yok. 2 gün sonra kazanırlar, yine Sema Hikmet'e sarılır. Bu kadar basit. Yani yapıyor orada Sema mızmızlık yapıyor. Herkesin aslında enerjisini düşürüyor. Başkası yapsa kıyameti koparırlar. Harbiden koca karı. Başarısı yani koca karı gibi ya. Ben bıt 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 hani şey vardı ya, gelin kaynana muhabbeti gibi. Bıdı bıdı yapan kaynana gibi. Geline isyan ettirdi. Oradaki insanlara harbiden isyan ettirdi Sema ya. Sema. Sema. Beceriksizliğine bahane arıyor. Bu kadar basit. Hani Sema beceriksizliğine bahane arıyor. Ona gösteriyorlar. Şöyle at, inatla atmıyor. Sonra düzeltiyor. Birli tık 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 atmaya başlıyor. Sonra yine bozuyor. Yani bunu senin takım arkadaşların, senin o anda aksiyondan, nabızdan, tempodan, yandaki yarışmacının hızlı gitmesinden sen birazcık panik yapabiliyor olabilirsin. Dışarıdan görüyorlar. Bittiği zaman bir daha çıkacaksın yarışmaya. Burada sana uyarı veriyorlar. Diyorlar ki şöyle yap. O insanlar da mağaradan çıkmadı. Bu yarışı yıllardır oynuyor bu insanlar. Hikmet hatalı değil. Bu açık ve net. Şimdi Best of'a geldiğimizde dikkatimi çeken bir şey daha var. Cezbediyor beni. Sevgi hanımefendi. Bak Sevgi hanımefendi Best of'a geldiğinde berbat atış yaptı ve kaybetti. Kafamda deli sorular.
Niye? Sevgi yarışırken en iyi yarışmacılardan biriydi. Ayşe yine kaçtı. Çok kurnaz. Yükseklerden uçuyor soy ismi gibi. Sevgi çıktı. Sevgi de bir yarış. Aa, oraya atıyor, buraya atıyor. Atıyor, reset oluyor, kulp dışarı düşüyor falan. Sevgi, bayanlar, kadınlar yarışında orada aldıkları diyorum ama 8-2 kazandılar. Sevgi gerçekten çok iyi attı. Ve Best of'a çıkması çok normaldi. Ayşe'nin kaçması da çok normal. Ama oraya bir gitti. Sevgi berbat. Sema paket etti. Sema Sevgi'yi yendi. Kimse beklemiyordu. İlk oyun Adem yendi. İkinci oyun Sema yendi. Oo! Kırmızı takım 2-0 yaptı. Herkes de kırmızı alıyor. Sonra mavi atak yaptı. Ayrı bir şey. Dilşah'tan, Volkan'dan falan filan. Ama Sevgi, o ana kadar tıkır tıkır atan Sevgi acaba şunu demiş olabilir mi? Zaten Sevgi Ayşe olsun, bakma arası iyi gibi gözüküyor ama Volkan'a çok tepkili. Poyraz olayından dolayı Batuhan'a da tepkili. Sevgi hiç rahat değil orada. İsyanda Sevgi, isyanda ve o yarışmada Best of'ta Sevgi bence bilerek atmadı. Bence bilerek verdi Volkan'la Batuhan'ın potaya girmesi için. Ben öyle gördüm. Siz bunu nasıl yorumlarsınız bilmiyorum ama gördüğümüz buydu. Gün bitti. Gün bitti. Sema'nın mızmızlıkları bu güne yine damgasını vurdu. Sema gerçekten çok bahane arayan bir insan oldu. Bunun dışında beceriksizliği de Sema'nın üst üste gidiyor. Erkeklerde kırmızı çok iyi. Kadınlarda yine 12 oyun sonra galip gelmişlerdi önceki gün. Dün yine kaybetmeye başladılar. Bakalım sonrası ne olur? Ayşe her türlü sinsilik, her türlü bıyık altından gülmeleri çok fazla. Gerçekten insanın gözüne batıyor. Ben tepkisini değil, samimiyet insanın vücuduna yansır. Vücut bulmuş hali olur. Samimiyetsizlik, tilkilik, farklı düşünce gerçekten Ayşe'nin vücut bulmuş hali var üzerinde. Bu kadar net. Fragmana geldik. Bu akşam çarşı pazar karışıyor. Olması gerekir miydi? Şöyle olması gerekirdi. Birkaç gündür programlara bakıyoruz. Çok böyle durgun sular, fırtına öncesi sessizlik gibi. Çok normal geçiyor. Hani Survivor, parkuru konuşsak neyi konuşacağız? Parkur tamam, atışlar, her zaman söylüyorum. Almeda'yı çağıran atışlar. Parkur yorucu değil, gergin değil. Kavga yok, gürültü yok. Bir şey çıkması lazım. Senaryo gereği finale yaklaşıyoruz. Köprünün altından sular akması lazım derken Mantıken aa bu nereden çıktı, bunlar niye tartıştı diyemeyeceğimiz senaryonun bu bölümü geliyor. Çünkü her zaman İsmail Balaban ve Batuhan arasında herhalde gerginlik şundan dolayı oluyor. Ya Balaban atış bittikten sonra deneme yapıyor. Buna Batuhan Karacakaya yine itiraz ediyor. Bu aralarında bu gerginlik fazlasıyla var ve en sonunda herhalde İsmail çok önde geldiği bir yarışı kaybetti. Bir şey oldu. Batuhan hala mızmızlık yapınca ama işin şöyle de bir olayı var. Abi her taşın altından da Batuhan Karacakaya çıkıyor ya. Baktığımızda Poyraz olayında bak ekstrada panoramada da söylüyorlar. 10 gün sonra Poyraz'la ilgili bir şeyler konuşmaya başladın sen Batuhan. Ama hiç Volkan'a niye böyle yaptın, niye böyle söyledin sisteminde de bulunmadı. Almeda olayı falan her şeyin, her taşın altından da Batuhan Karacakaya çıkıyor. İsmail artık şarteli indirdi. Bak ben sosyal medyada ya da bir yerlerde bir haber okudum. O haberde birinin diskalifiye olduğu veya ayrıldığı ile ilgili bir haber okudum. Çok şaşıracaksınız diye bir haber geldi. Ben ihtimal vermedim. Artık bu saatten sonra Almeda'dan sonra kim gider? Acun buna müsaade etmez diye ama fragmana bir baktım, İsmail Balaban ben gideyim o zaman diyor. Aa, net cümle. Ez cümle. Tırnak içi değil. Net. Açık ve net. İsmail ben gideyim o zaman diyor. Acun bir ceza veriyor. Ona bakarsak Adem de Sedat'a temas olmuştu. Efecan'la çok gergin olmuştu falan filan fişmekan. Hani Adem üzerinden değil, genel olarak örnek veriyorum. Şimdi olayın netini görmedik. Fragman bizi yanıltabilir ama Acun geldiğine göre Dominik Adalet Sarayı Survivor Hukuk Mahkemesi'nin Sulh Hukuk Mahkemesi'nde Baş Hakim Acun Ilıcalı tekrardan cübbesini giymiş. Orada İsmail ve Batuhan sanıklarını alacak karşısına. Bir de bakıyoruz ki İsmail'e bir ceza geliyor. İsmail de bunu kabul etmiyor. Batuhan'la İsmail arasında paso gerginlik var. Her taşın altından Batuhan çıkıyor. İsmail Balaban zaten kımıl kımıl herkesle bıdı bıdı yapan bir insan. Daha önce çok söyledim. Bakalım ne olacak? Merakla bekliyoruz. Yani bu akşam da işte Galatasaray-Trabzon Türkiye Ziraat Türkiye Kupası finali var. Şimdi maçı mı izleyeceğiz? Merak uyandırdı. Survivor mı izleyeceğiz? Ama Survivor izleyeceğiz. Ne yapalım? Galatasaray zaten şampiyonluğunu ilan etti gibi bir şey. Kupayı da alabilme olasılığı yüksek. Ama yine de Trabzon ne olur bilemeyiz. Hani futbola geçmeye gerek yok. Ama bu akşam iki tane çok önemli program var. Bakalım ne olacak? Bekleyip göreceğiz. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum.
Yazın. Sema'yı yazın. Ayşe'yi yazın. Yarışmayı son anda yine yarışmayı bitiremeyen, eline ayağına dolaşan Dilşah'ın finaldeki anını yazın. Sevgiyi yazın. Yazın ya. Bir şeyler yazın. Zaten yazıyorsunuz. Hepsini okuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Her zaman mottomuz belli. Biz birlikte güçlüyüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.